Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on birinci sınıf D A F Fizik Föy otuz ikiyi yapacağız. Düzgün elektrik alan ve sığ föyündeyiz. Sığ yani kapasite dediğimiz şey. Maddelerin elektrik yükünü depolayabildiğini ne yapıyoruz arkadaşlar? Biliyoruz değil mi? Maddelerin belirli miktarda yük alabilme kapasiteleri vardır. İletken maddelerin yük depolayabilme kapasitelerine biz sığ yani kapasite diyoruz. Sığ'ı C harfiyle gösteriyoruz. Birimi farattır. Onu da F harfiyle göstereceğiz. Günlük yaşamda enerji depo edebilmek, yük depolamak için paralel levhalar kullanılmaktadır. Levhaların üreteciye bağlanarak e, yüklenirler. Yükleme işlemi bittikten sonra üreteçten ayrılan levhaların yükü üzerlerinde kalır. Bu şekilde levhalara yük, dolayısıyla ne depolamış oluyoruz? Enerji depolamış oluyoruz. Levhalar bir üreteciye bağlı ise depolanan yük miktarı levhaların sığasına bağlı olduğu üreticinin potansiyeliyle doğru orantılıdır. Yani depolanan yük Q eşittir V çarpı C formülüyle, güveç formülüyle buluruz. V dediğimiz şey bağlı olunan üreticinin potansiyel farkı. C dediğimiz şey ise levhaların nesi olacak? Sığası olacak. Kulomb birimimiz, pardon yük birimimiz kulomb, potansiyel birimimiz volt, sığ birimimiz ise ne olacak? Burada farad olmuş olacak. Şimdi bir sığaca ait elektrik yükü potansiyel farkı grafiğini ise buradaki gibi göstereceğiz. Şimdi bakınız, bizim yüklenmemize sebep olan şey nedir? Üreteçtir. Biz şöyle iki tane armatürü yan yana aldığımızda, bunların şöyle bir üretece bağladığımızda levhalar arasındaki uzaklığa D, levhalar arasındaki ortamın, e, yalıtkan ortamın geçirgenliğine epsilon sıfır dersek, şimdi benim burada e, bu kondansatörlerim, levhalarımın yüklenmesinin sebebi üreteçtir. Yani potansiyel hangi oranda artarsa yük o oranda depolanır. Hangi oranda azalırsa yük de o oranda azalır. O yüzden bakınız Q V grafiğinin şöyle yaptığımızda Q V grafiğinin eğimi bize kondansatörün nesini verir? Sığasını verir. Ve bu grafik üzerindeki noktaların eğimleri hep sabit olduğu için kondansatörün sığasına bu grafiğe baktığımızda ne deriz? Sabittir deriz. Şimdi bakınız buradan çok önemli bir sonuç çıkıyor. Bir kondansatörün sığası nelere bağlıdır sorumuzun cevabı Q ile V'ye bağlı değildir. Q ile V'ye bağlı değildir. Bakın aklınıza hemen bu güveç formülü gelecek ve sanki kondansatörün sığası Q'ya ve V'ye bağlıymış gibi gelecek ama hayır, ne dedik? Q'ya ve V'ye bağlı değildir dedik. Şimdi bakalım sırada bir örneğimiz varmış.
Sığası C olan paralel ve iletken iki levha arasında potansiyel farkı V olan üretece bağlandığında her bir levhada Q kadar yük e, depolanmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Aynı üretece sığası dört C olan paralel ve iletken iki levha bağlanırsa her bir levhada depolanan yük miktarı dört Q olur. Q eşittir ne demiştik? Bakınız V C. Şimdi aynı üretece diyor. Buna Q demiştik. Aynı üretece dört C olan bağlanırsa e buradan Q üssümüz, yeni yükümüz ne kadar olmuş oldu? dört Q. Yani birinci öncülümüz doğru. Sığası C olan paralel iletken iki levha potansiyel farkı iki V olan Q iki üssü diyelim, iki V çarpı C kaç katına çıkmış oldu? iki katına. Evet, ikinci ifademiz de doğru. Sığası C olan iletken iki paralel potansiyel farkı dört V olan üretece bağlanırsa. Şimdi Q üç üssü diyelim. dört V olana bağlandığımız zaman kaç katına çıkıyor? Bakınız dört katına çıkıyor. Burada yine Q kadar olur demiş. Yanlış. Doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu. Sığası C paralel iletken iki levha potansiyel farkı V olan üretece bağlandığında depolanan yük miktarı Q olmaktadır. Q eşittir V çarpı C. İkinci durumda Q üssü üç C'ye, bunu da neye çıkarmışız? üç V. Q üssümüz ne oldu? dokuz V C. Kaç katına çıktı? dokuz katına. Demek ki ne kadar olacakmış? dokuz Q. Doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu. Paralel ve iletken levhalar sığaları C, üç C, dört C, iki C, C potansiyel farkları dört, iki, bir, iki, beş olan üreteçlere şekillerdeki gibi bağlanıyor. Buna göre hangisinde depolanan yük miktarı en fazladır? Şimdi neydi formülümüz? Q eşittir V çarpı C. Bu dört ile orantılı. iki ile üçü çarptık, altı ile orantılı, dört ile orantılı, dört ile orantılı, beş ile orantılı. Şimdi bakıyoruz hangisi daha büyük? B seçeneği daha büyük olmuş oldu. Sığanın bağlı olduğu değişkenler diye bir başlığımız var. Bakalım. Şimdi ne dedik? İki tane armatür ya da iki tane iletken levha aldık. Bunların kesit alanları ne kadar olsun? A A. Levhalar arasındaki uzaklık D kadar olsun. Şimdi üretici şekildeki bağlandığında K levhasında artı Q kadar yük depo edilirse L levhasında ise bakınız pilin artı ucuna bağlı burada artı Q, burada ne kadar yüklenmiş oldu? Eksi Q kadar yük depolanmış olur diyoruz. Şimdi burada bakınız artıdan eksiye doğru şöyle bir ne oluştu? Elektrik alan. İşte bu bizim kondansatörümüz bu yükü bu levhalar arasında oluşan elektrik alanda yükünü ne yapar diyeceğiz? Depolar diyeceğiz. Şimdi buradaki aradaki malzemede boşluk dediğimiz boşluk ya da ne olacak? Hava. Bunu da epsilon sıfırla gösteriyoruz. Ne dedik? Ortamın dielektrik geçirgenliği dedik. Şimdi bir kondansatörün sığası nelere bağlı? Epsilon A bölü D.
Engin altan düz yatan şeklinde tanımlayabiliriz. Şimdi o zaman bir kondansatörün sığası neye bağlı? İletken levhaların alanlarına, iletken levhalar arasındaki uzaklığa ve ortamın diiletkenliğine, geçirgenliğine bağlıdır. Epsilon sıfır ya da epsilon hava. Boşluğun ve havanın yaklaşık olarak epsilonu aynıdır ve en küçüktür. Bakın bize bunun en küçük olduğunu hiçbir zaman söylemeyecek. Hava hariç biz o ortama ne koyarsak koyalım epsilonu ne yapmış olacak? Artmış olacak diyoruz. Şimdi burayı söyledik. Sığacın sığası yüküne ya da potansiyel farkına bağlı değildir. Bakın az önce ben de bunun altını çizmiştim. Sığacın biçimine ve yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Boşluk ve havanın dielektrik sabiti birbirine yakın olduğundan hemen hemen aynı kabul edilir. Diğer yalıtkan malzemelerin elektriksel geçirgenliği havaya göre daha fazladır. Dolayısıyla iletken, iletken levhalar arasında yalıtkan bir malzeme konulduğunda sığacın sığası ne yapar diyeceğiz? Artar diyeceğiz. Şimdi örneğimize bakalım. Bir sığacın sığasını azaltmak için demiş. Şimdi ne demiştik? Neye bağlıydı? Epsilon A bölü D, engin altan düz yatan demiştik. Sığasını azaltmak istiyoruz. O zaman epsilonu ve A'yı azaltmalıyız. D'yi de ne yapmalıyız? Arttırmalıyız. Bakalım. Levhalar arası uzaklığı arttırmak. Evet doğru. Levhalar arasında dielektrik katsayısı daha büyük bir madde koyarsak epsilon artar. Epsilon artarsa sığa artar. Yanlış. Levhaların yüzey alanını azaltmak. Evet zaten bunu baştan peşin peşin söylemiştik. Doğru cevabımız D seçeneği olmuş oldu. Şimdi bakalım özdeş iletken levhalar iki epsilon, üç epsilon dielektrik sabit yalıtkanlar konulmuş ve levhalar arası uzaklıklar şekildeki gibi D iki D yapılmıştır. Elde edilen X, Y saçlarının sığalarını istiyor. Şimdi formülümüz neydi? Epsilon A bölü D. Şimdi yazalım. iki epsilon A bölü D dedik. Şimdi buradayız. üç epsilon A bölü iki D dedik. Bunların oranını soruyor. Yani iki bölü üç bölü iki şeklinde yazarsak bizim sığalarımızın oranı dört bölü üç. Yani doğru cevabım A seçeneği olmuş oldu. X, Y, Z saçlarının yüzey alanları, epsilonlarını ve levhalar arasındaki uzaklıkları vermiş. Buna göre sığalar. C eşittir epsilon A bölü D. C X için yazalım epsilon A bölü D. C Y için yazalım iki epsilon A bölü D. Z için yazalım iki epsilon iki A bölü iki D. İkiler gitti. iki epsilon A bölü D oldu. Bu da kim? C Z olmuş oldu. Şöyle.
Şimdi bakıyorum büyükten küçüğe doğru sıralayalım. C Y ve C Z ne olmuş oldu? Eşit olmuş oldu. X de bunlardan büyük olmuş oldu. Yani doğru cevap seçeneğimiz e, ne oldu? B seçeneği olmuş oldu. Örnek altıdayız. Plakaları arasındaki uzaklık D kadar, yüzey alanı iki A kadar olan bir sığacın sığası elli mikrofarattır. Buna göre plakalarının yüzey alanı A arasındaki uzaklık beş D olan sığacınkisi ne olur? Şimdi yazalım. Hemen formülü yazdım gene. C eşittir epsilon A bölü D. Şimdi C eşittir e, epsilon iki A bölü elli. Buna ne diyormuş? Yok. iki epsilon D'ymiş. Özür. Şunu silelim hemen. Şu gitti. D'ye biz elli diyormuşuz. C üssünü yazalım. Ee, epsilon A bölü beş D'ye ne deriz? Şimdi o zaman epsilon A bölü D'ye biz ne demiş olduk? yirmi beş. E, o zaman yerine yazalım. Epsilon A bölü D. Şurası yirmi beş bölü beşten ne bulmuş olduk? beş mikrofarad olarak bulmuş olduk. Doğru cevabım ne olmuş oldu? A seçeneği. Bir farad çok büyük bir sığ birimi olduğundan pratikte mikrofarad kullanırız. on üzeri eksi altı, nanofarad on üzeri eksi dokuz, pikofarad ise on üzeri eksi on iki değerleri kullanılarak ne yapılabilir? Hesaplanabilir. Sığaç yani kondansatör. Aralarında bir yalıtkan bulunan karşılıklı iki iletken levhadan oluşan ve yük depolamaya yarayan sistemlere biz sığaç yani ne diyoruz? Kondansatör diyoruz. Sığaç doğru akım devrelerinde yük depolayarak depoladığı yük ile iş yapabilen devre elemanıdır. Sığaçlar elektrik devrelerinde şu şekilde ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Şunlar da elektronikte, gerçekte gözlemlediğimiz sığaç çeşitlerimiz. Şimdi bakalım. Sığaçlar kullanılan levhaların geometrik şekline göre silindirik, küresel ve düzlem sığaçlar olarak isimlendirilirler. Sığaçlar elektronik, elektronik devrelerde enerji depolamada, fotoğraf makinalarında, flaşlarında, adaptörlerde alternatif akımın diyotla birlikte doğru akıma çevirmede, radyo alıcı devrelerinde diğer frekansları filtrelemede kullanılır. Sığaçların kullanıldığı önemli aletlerden birisi de elektroşok cihazlarıdır. Elektroşok cihazları tam olarak yüklendiğinde depolanan enerji çok kısa sürede hastanın vücuduna verilerek kalpteki kasılma durdurularak kalbin atması sağlanır demiş. Bunlar da kondansatörün günlük hayattaki kullanım alanları idi. Şimdi üretece bağlı olan X sığacının levhalar arasındaki uzaklık arttırıldığında, şimdi bakınız devrede hala kim var? Üreteç var. Devrede üreteciniz varsa sizin potansiyel farkınız değişmez. Çünkü bizim bu kondansatörümüzün uçları şu K L arasındaki potansiyel farkı üreticinin potansiyeline eşit oluncaya kadar yüklenme devam eder ve son durumda da neye eşit olur? Kondansatörün uçları arasındaki potansiyel üreticinin potansiyeline eşit olur.
Yani potansiyel farkı değişmez. C eşittir epsilon A bölü D. Diyor ki D uzaklığı arttırıldığında o zaman C sığamız ne yapar? Azalır. Q eşittir V çarpı C. Şimdi V sabit, C azalıyorsa Q yükümüz de ne yapar dedik? Azaldı dedik. Şimdi ikinci örnekte ise bakınız önce bir üretece bağlıyoruz. Sığamızı yüklüyoruz. Yükledikten sonra üreteçten ayrılıyor. Şimdi benim yüklenmeme sebep olan kimdi? Üreteçti. Devrede kim yok? Üreteç yok. O zaman benim yükümün değişmesine sebep olacak devre elemanı olmadığına göre devrede üreteç yokken sabit tutacağım büyüklük ne olacak? Yük olacak. C eşittir epsilon A bölü D. Uzaklık arttırıldığında sığamız yine ne yapacak? Azalacak. Q eşittir V çarpı C'yi yazdığımızda yük sabit. C'miz azalırsa bu sefer sığacın uçları arasındaki potansiyel fark ne yapmış oldu? Artmış oldu. Yüksüz bir saç ve lamba üreteci şekildeki bağlandığında, şimdi bakınız bağladık. Bizim bu kondansatörümüz demiştik ki doğru akıma bağladığımızda doğru akımda kondansatörün tek bir görevi vardır. Yük depolamak. Yük depolamak. Nerede? Doğru akımda. Yükü depoladıktan sonra yani kondansatörümüz dolduktan sonra boş anahtar görevi yapar. Pardon, açık anahtar görevi yapar. Kondansatör dolduktan sonra açık anahtar görevi yapar. Görevi yapar. Ne demek açık anahtar görevi yapar? Şu demek, yani buradan artık dolduktan sonra yük akışının geçmesine izin vermeyecek. Yük akışını durduracak. O yüzden şuna K lambası dersek biz, K lambamız bizim kondansatör doluncaya kadar yanar, sonra söner. Bu önemli. Burayı da tamamladık. Saçların kullanım alanları demiş. Saçlar üretece bağlandıktan sonra yük depo etmeye yararlar. Bu özellikleri yönüyle bir bataryaya benzetilebilirler. Büyük çaplı saçlar batarya amaçlı kullanılır. Saçlar hızlı bir şekilde şarj olma özelliklerine sahiptirler. Üretece bağlandıklarında hızlı şarj olurlar. Bu özellikleri sayesinde küçük voltajlı pillerde anlık yüksek enerji ihtiyacı bulunan yerlerde kullanılabilirler. Buna örnek olarak fotoğraf makinelerindeki flaşların kullanılması, flaşlar için kullanılması gelebilir. Bilgisayar gibi cihazlarda tarih saat programının bilgisayarın şarjı bitse bile çalışmaya devam etmesi gerekir. Bu gibi durumlarda saçlar devreye girer. Elektrik varken doldurulan saçlar batarya bittikten sonra bilgisayarlarda saat gibi programların çalışması için gerekli olan enerjiyi verir. Saçlar ani elektrik kesintilerinde cihazların zarar görmesini engelleyebilir. Saçlar elektronik devreler için anlık üreteç gibi davranabilirler. Saçlar elektronik devreler için sigorta vazifesi görebilirler dedik.
Şimdi devam edelim. Örnek yedimize bakalım. X sağacı potansiyel farkı V olan üreteçe şekil birdeki bağlanıp üreteçten ayrılıyor. Bakınız yüklendikten sonra üreteçten ayrılıyorsak kimi sabitliyoruz demiştik? Yükü sabitliyoruz demiştik. Levhalar arasındaki uzaklık azaltılıyor. C eşittir epsilon A bölü D. Levhalar arasındaki uzaklık azaltılırsa C ne yapar? Artar. Bir kere yükümüz değişmez dedik. Kondansatörümüzün sağısına da artar dedik. Bu gitti. Q eşittir V çarpı C. Yükümüz sabit. C'miz artıyorsa potansiyelimiz ne yapacak dedik? Azalır. O yüzden doğru cevabım C seçeneği olmuş oldu. Günlük hayatta yukarıdaki örneklerden kaç tanesinde sığaçlar kullanılabilir demiş. Elektroşok, evet, fotoğraf makinelerinin flaşları, cep telefonları, televizyonlar ve bilgisayarlar. Biraz önce ne yapmıştık zaten, altını çizmiştik. Bunların hepsinde ne kullanılıyordu? Sığaç kullanılıyordu. Şimdi sıra geldi ödev testlerine. Bakalım şimdi ödev testlerimizde. Şekil birde bulunan X sağacının levhalar arasındaki uzaklık D, levhalar arasındaki yüzey alanı A ve levhalar arasındaki yalıtkan malzemenin ikidir. Buna göre K L M saçlarından hangisinin sahası X'ten büyüktür? Şimdi X'e bakalım. Neydi formülümüz? Epsilon A bölü D idi. Epsilonumuz iki, A bölü D. Şimdi yazalım. iki, iki A bölü D'den ne geldi? dört A bölü D geldi. Şimdi üç A bölü D. Buraya baktığımızda iki A bölü D bölü ikiden dört A bölü D oldu. Şimdi hangileri ikiden büyüktür demiş. E bu dört büyüktür, bu üç büyüktür, bu da dört büyüktür. Yani cevabım E seçeneği hepsi olmuş oldu. Yine aynı formül C eşittir epsilon A bölü D. Şimdi C X'i yazalım. Epsilon aynı hava ortamındalar. İkisi de hava ortamında olduğu için epsilonları aynı. A bölü D. C Y'yi yazalım. Epsilon altı A bölü iki D'den. Şimdi yukarıda bir var. Burada da üç var. Demek ki doğru cevabım C X bölü C Y oranım A seçeneğindeki gibi bir bölü üç olacak. Bir sağacın sahası hangilerine bağlıdır? Demiştim ki C epsilon A bölü D engin altan düz yatan, sadece bunlara bağlıydık. Q ile V'ye bağlı değildi. Bakınız bunu unutmayınız. Q ile V'ye bağlı değildi. Şimdi hangilerine bağlıdır? Yük miktarına bağlı değiliz. Yapıldığı maddenin cinsine bağlıyız. Ee, üzerine uygulanan gerilim niceliklerinin hangilerine bağlıdır demiş. Yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. Ee, gerilime bağlı değildir dedik. O halde doğru cevabımız B seçeneği olmuş oldu.
Özdeş iletken e, levhalar şekildeki bir üreticinin kutuplarına bağlanarak yüklü bir sağaç oluşturuluyor. Yani burası artı yüklendi. Burası nasıl yüklenmiş oldu? Eksi. Sağacın levhalar arasındaki uzaklık arttırıldığında hangileri değişir? Şimdi azalır demiş. Devrede ne var? Potansiyel, üreteç var. Üreteci çıkarmadığımız sürece sabit bıraktığımız büyüklük neydi? Epsilondu. Pardon, potansiyel farktı. C eşittir epsilon A bölü D. Uzaklık arttırıldığında bizim sağacımızın sığası ne yaptı? Azaldı. Q eşittir V çarpı C. Bu sabit sığ azalırsa yükümüz ne yapar? Azalır. Bunu da söyledik. Şimdi elektrik alan. Elektrik alan neydi? V bölü D değil miydi? E bu arttırılırsa elektrik alan ne yapar? Azalır. Bize hangileri azalır demişti ve biz neyi bulduk? Hepsinin azaldığını bulmuş olduk. Şimdi ödev testi ikiye geçti. Geçelim bakalım neler var. Yargılarından hangileri ne demiş? Doğrudur demiş. Özdeş iletken levhalar. Şöyle artı yük, pardon ters oldu. Bakın ezbere çözünce hep bu taraf artı olunca değil mi? Burası artı yüklendi. Burası eksi yüklendi. Ee, üreticinin uçları arasındaki potansiyel fark arttırıldığında. Şimdi bir kere sığacın sığası değişmeyecek. Doğru mu? Çünkü C epsilon A bölü D'ye bağlıydı. Kaçıncı kezdir söylüyoruz ve yazıyoruz. Q ile V'ye bağlı değildi. O zaman sığacın sığası değişmez. Ee, Q eşittir V çarpı C'deyiz. Sığacın sığası değişmiyor ama nesi artıyor? Potansiyeli artarsa depoladığı yük miktarı ne yapar? Artar. Biri doğruladık. Şimdi sığaçta depolanan enerji formülümüz ise şöyle bakınız. Q V grafiği var elimizde. Şöyle bir grafikti. Bu yük potansiyel fark grafiğinin altında kalan alan, yani Q çarpı V bölü iki, bu kondansatörde depolanan neyi verir? Enerjiyi. Şimdi o zaman Q V bölü iki. Neyimiz sabitti? Yok, ikisi de artıyor. Q da artıyor, V de artıyor. Depolanan enerji ne yapar? Artar. Levhalar arasındaki elektrik alan şiddeti azalır demiş. Bakalım elektrik alan eşittir V bölü D idi. E bu artarsa elektrik alan ne yapardı? Artardı. O zaman bu yanlış oldu. Doğru cevabım D seçeneği bir, iki, üç oldu. Üreteçten ayrılan şekildeki sığacın. Şimdi bakınız üreteçten ayrıldıysa kimi sabitliyorduk? Yükü. Yük bizim için e, yükün artmasına ve azalmasına sebep olan üreteçti. Üreteç yoksa yükümüz sabit. Şimdi C eşittir epsilon A bölü D. E, arasındaki uzaklık iki katına çıkarılırsa sığımız ne yapar? Azalır. Hangileri azalır demiş. Sığ ne yapacak? Azalacak.
Yük için ne dedik? Değişmez dedik. Q eşittir V çarpı C. Yüküm değişmiyor. Sığam azalırsa potansiyel farkım artar. Hangileri artar ya da azalır diye sormamış, değişir diye sormuş. Doğru cevabım D seçeneği olmuş oldu. üç numaralı soruya bakalım. Yargılarından hangileri doğrudur demiş yine bize. Bir üretece bağlanarak yüklenen bir saat üreteçten ayrıldıktan sonra, hemen altını çiziyorum. Üreteçten ayrıldıktan sonra hangi büyüklüğüm sabitti? Yüküm sabitti. Yani yüküm değişmez. bir doğru. Ee, şimdi havanın haricinde buraya ne koyarsak koyalım ne artıyor demiştim size. Epsilon artıyor demiştim. Epsilon A bölü D. Bu artarsa o zaman kondansatörün nesi artmış olur? Sığası artar. Depolanan enerji Q çarpı V bölü iki diyelim. Şimdi enerji buydu. Şimdi Q eşittir V çarpı C dedik. Kimi sabitledik? Yükü sabitledik. E, yükümüz sabitse C'miz artıyorsa potansiyel farkımız ne yapıyor? Azalıyor. Bakın yük sabit, potansiyel azalıyor. O zaman depolanan enerjimiz ne olurmuş? Azalırmış. Bize burada artar demiş. Doğru cevap seçeneğim D olmuş oldu. Geldik son sorumuza. Yargılarından hangileri yanlıştır diyor. Bir üretece bağlı X saat yüklendikten sonra üreteçten ayrılıp, bakınız üreteçten ayrılıyor. Yükümüz ne olacak? Sabit. Yük miktarı artar diyor. Yanlış. Yanlışları aradığımız için bu benim için cevap. Ee, diyor ki C eşittir epsilon A bölü D. Bu mesafeyi azaltırsak sığımız ne yapar? Artar. Sığ artarsa Q eşittir V çarpı C. Yükümüz sabit. Sığ artarsa potansiyel fark ne yapar? Azalır. Bu doğru ama cevabımız yanlıştı, onu almıyorum. Sacın levhalar arasındaki elektrik alanının şiddeti değişmez. Şimdi devrede üreteç yoksa, üreteçten ayırmışız ya, üreteç yoksa elektrik alan formülünü ben V bölü D formülü bulamam. Çünkü buradaki V üretecin potansiyeli idi. O yüzden bunu ne yapamayacağım? Kullanamayacağım. Ama biz bu şekilde devrede üreticinin olmadığı durumlarda elektrik alanı şu şekilde yorumluyoruz. Yük yoğunluğu olarak yorumluyoruz. E şimdi bakıyorum baştan da kimi sabitledim ben? Yük yoğunluğunu. Yani yük yoğunluğu değişmediği için elektrik alanın şiddeti de ne yapmaz diyoruz? Değişmez diyoruz. Yani bu da doğru oldu ama biz yanlışı arıyorduk. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Bir sonraki EİS föyümüzde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.